B T C Haber T V'den selamlar. Başlamadan önce yine minik bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, El Salvador Başkanı Nayib Bukele ile görüştü. Türkiye'de kripto para yasasına dair konuşmalar devam ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve El Salvador Başkanı Nayib Bukele görüşmesi gündeme bomba gibi düştü. iki bin yirmi birin en dikkat çeken olaylarından biri de, hatırlatalım, hiç kuşkusuz El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi yapmış olması. El Salvador Başkanı Nayib Bukele sık sık kripto paralarla ilgili attığı tweetlerle bu konuyla ne kadar ilgili olduğunu dile getiren neredeyse tek başkan. Geçtiğimiz günlerde Nayib Bukele Twitter hesabı üzerinden Perşembe günü devlet ziyareti kapsamında Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme yapacağını paylaşmıştı. Ve beklenen görüşme gerçekleşti. Görüşme sonrası iki ülke arasında altı ticaret anlaşması yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise yakın zamanda El Salvador'a yeni bir elçilik açılacağını söyledi. Ancak bu görüşmeden kripto topluluğunca beklenen asıl açıklama gelmiş değil. Yani görüşmede Bitcoin ve kripto varlıklar hakkında bir noktaya değinilmedi. Hatırlatalım, El Salvador Başkanı Bukele görüşme öncesinde Twitter hesabından B T C diyarı El Salvador'dan tüm Türkiye'ye selamlar yazılı bir mesaj paylaşmıştı. Son olarak sektörden uzmanlarla buluşan AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan da bir açıklama var. Paribu, Binance ve B T C Türk'ün sözcüleriyle bir araya geldi ve konuyla ilgili görüşlerini aldı. Bu konuyu biraz daha detaylandırmakta fayda var. Türkiye'deki kripto para yasası konusunda öne çıkan isimlerin başında AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş geliyor. Kripto para yasası üzerinde çalışmalar sürerken AK Parti Grup Başkan Vekili Elitaş bugüne kadar yedi ayrı grubun fikrini aldıklarını söyledi. Elitaş, T H'ye yaptığı açıklamada şunları söylüyor. Yapmak istediğimiz yasaklayıcı değil, düzenleyici bir yasal düzenlemeyi ortaya çıkarmak. Bizim amacımız piyasaya giren insanların, burada yatırım yapmak isteyen insanların, belli bir birikimini kripto varlıklarda değerlendirmeye çalışan insanların mağdur edilmesini önleyici bir yasal düzenleme. Elitaş şimdilik ortaya çıkmış net bir taslak olmadığını da vurguladı ve sosyal medyada çıkan haberlerin yanıltıcı olduğuna değindi. Yapılacak düzenlemede yüzde kırk vergi geleceğinin gerçeği yansıtmadığını da belirten Elitaş, sadece nasıl mağduriyetler oluşuyor, bunları tespit etmek ve buna göre bir düzenleme hazırlamak amacımız. Çünkü bu konu çok teknik bir mesele ve sürekli gelişen, saniyeler içinde değişmelerin yaşandığı bir mesele dedi. Microsoft Activision Blizzard'ı satın alıyor. Kripto ve Metaverse dünyasının son dönemde hızlı büyüdüğü şüphesiz bir gerçek. Birçok şirket de yeni ortaklıklarla operasyonlarını genişletirken Facebook gibi şirketler büyük adımlar atmaya devam ediyor. Son olarak yazılım devi Microsoft şimdiye kadarki en büyük satın alımını gerçekleştirerek Activision Blizzard'ı satın alacağını açıkladı. Kısa bir süre hisseleri yaklaşık olarak yüzde yirmi beş düşen Activision Blizzard oldukça zor bir dönemden geçiyordu ancak Microsoft bu fırsatı kaçırmamış olacak ki düşen hisse senetleriyle birlikte altmış sekiz nokta yedi milyar dolarlık bir anlaşmayla oyun devini satın aldı.
Dogecoin sahipleri McDonald's'ı Doge kabul etmeye davet etti. Dünyanın önde gelen fast food zincirlerinden biri olan McDonald's'ın resmi Twitter hesabı şu sıralar Doge sahiplerinin hedefinde. Topluluğu harekete geçirmek isteyen isim Dogecoin kurucusu Billy Markus oldu. Markus Twitter üzerinden Dogecoin sahiplerine bir çağrı yaptı. Billy Markus'un paylaşımı sonrası Doge fanları da McDonald's'a Dogecoin kabul etmesi yönünde taleplerini ilettiler. McDonald's da müşterilerinin ödeme deneyimini değerlendirmeye devam edeceklerini ifade ederek standart bir yanıt verdi. Ve haftanın N F T ve Metaverse gelişmelerini de göz atacağız. Coinbase kullanıcılarının kartla N F T satın alabilmesi için uluslararası ödeme şirketi Mastercard'la ortak oldu. Bu ortaklıkla birlikte Coinbase kendi N F T platformu üzerinden kolay bir şekilde N F T satış yapabilmeyi hedefliyor. N F T'lerin hızla popülerleşmesiyle dünyaca ünlü markalar da sektöre giriş yapmak için kolları sıvamaya devam ediyorlar. İşte bu kez hamle Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü perakende devi Walmart'tan geldi. Dev mağaza zinciri kendi kripto birimi ve N F T koleksiyonu ile birlikte Metaverse dünyasına girmeye hazırlanıyor. Walmart, elektronik, ev dekorasyonu, oyuncak, spor malzemeleri ve kişisel bakım ürünleri de dahil olmak üzere sanal ürünler oluşturma ve satma planları doğrultusunda birkaç yeni ticari marka başvurusu yaptı. Ayrı bir dosyada da şirketin N F T planları yer alıyor. Bir N F T haberi de İtalyan lüks otomobil markası Lamborghini'den geldi. Lüks otomobil markası özel bir hikayeye sahip N F T koleksiyonu yayınlayacak. Ve bir giyim markası daha Metaverse sektörüne göz kırptı. Bunun yanı sıra Puma yaptığı bir ticari marka başvurusuna göre giyim, ayakkabı ve spor malzemeleri gibi ürünleri piyasaya sürerek Metaverse'e adım atmayı planlıyor. Hatırlatalım, son dönemde Adidas ve Nike gibi ünlü giyim markaları da zaten N F T ve Metaverse alanında önemli atılımlar yapmıştı. Haftanın gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülteni sonlandırıyoruz. Bize abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.